Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Beyaz TV'de Derin Futbol adlı programdaki komik anları izleyip gülmeme challenge yapacağız.
Papağan güzel, haysiyetli, şerefli, tertemiz bir hayvandır. Tamam.
Nasıl yapar hocam şeyini, hacetini?
Nasıl?
Hacetini nasıl yapar?
Hacet ya büyük abdesti ya. Yapar işte normal. Her yapar.
Hocam
Tuzağa düşme. Devam et. Çok güzel yorumluyorsun.
Çok önemli bir konu var.
Buyurun babacığım.
Instagram'a çok mesaj geliyor. Parmağına ne oldu abi diye. Şu şuraya
Bir şey diyeceğim. Dişim şu şekil olursa bile güldüm sayacağım. Ama yani orta parmak. <laughs> Neyse.
Sıkıştı arkadaşlar.
Sahi mi söylüyorsun?
Evet, şu parmağım kapıya sıkıştı, haberiniz olsun. Ben çok merak ediyorum. Parmağım oldu. Kapıya sıkıştı ondan dolayı.
Burada gördüm biliyor musun galiba rüyamda.
Rüyanda mı?
Bir tarafının bir tarafa sıkışacağını gördüm ama parmak mıydı hiç bilemiyorum.
Şimdi biz kar ülkesi değiliz. Kar memleketliyiz. Yani biz karı sevmiyoruz. Anladın mı hocam?
Yok ya. Yok, Türk milleti karı sever, yapmayın.
Beyler balans ayarı yapalım.
Hocam bırak ya. Hocam seni gel Diyanet İşleri Başkan Yardımcılığına getir. Ne yapıyorsun ya?
Ne alaka oğlum Diyanet İşleri ya?
Milleti karı sever.
Bizim Dinçer mesaj attı abi diyor, gözünde bir şey mi oldu diye. Ayaklanmış şu an, soruyor, merak ediyormuş.
Seni buradan sonra götüreyim mi?
Arpacık çıktı arkadaşlar.
Sinan.
Ne?
Orayı bir öpeyim.
Nazar de.
Öpeyim mi? Tükürük tükürük. Hafif bir dilimle tüküreyim hemen geçer.
Bravo.
Gülmedim.
Hocam ne yapıyorsun?
Yok Allah bir dakika.
Tükürük ya tükürük.
Bak çok iyi geliyor.
Ne yapıyor?
Beyler.
Baba ne yapıyorsun?
Gel kardeşim. Gel. Ben de mikrop olmaz.
Rasim. Abi zaten mikrop Hocam zaten.
Ya gelsene. Ya gel rahat.
Hocam zaten.
Ya rahat.
Hocam zaten.
Ne yapıyor?
Bir dakika rahat.
Dur yapma.
Ya Sinan iyileşmek için şu en azından bir saati kurtaralım. Açar bir saat.
Hocam yok.
Ne yapıyor? Bir dakika anlamadım.
Pat diye patlatıyor getir.
Hocam bak. Bak tükürme ya.
Bekliyorum. Tükürecek mi cidden?
Böyle yürekten bir böyle kalkış yaşadılar. Tebrik ediyorum. Ben ama birazdan anlatacağım. Bu güzel kupa nedir? Bu güzel kupayı ne yapacağım? Bu güzel kupayı nereye ne yapacağım? Münasip bir yere
Tövbe, ne diyorsun ya? Bak Rasim abi.
Bu ne kupası?
Bu kupayla anlatacağım.
Türkiye bilsin.
Süt dedi.
Türkiye bilsin birkaç gün içinde. Önce bizden duyun Türkiye'yi hiç sınırdatmadım. Ertem'le benim bir kasetim patlayacak.
Hocam, Hocam,
Bir dakika ya, bir dakika. Bir iki gün içinde önce benden duyun. Aileme de söyledim.
Ses mi ne?
Bizden benden duyun. Türkiye Ertem'le benim kapalı bir alanda.
Hocam.
Bir kasetimiz patlayacak.
Tövbe tövbe ne diyorsun?
Sonra da Sükût ayarı. Ya sus bir dakika Apocuğum.
Hocam görüntülü mü ses mi ne? Ses
Nasıl yani? Nasıl bir şey hocam? Ay ben de gazete okumuyorum. Sabahleyin açıyorum bakıyorum. Türkiye'de ne olmuş ne bitmiş her şeye bakıyorum. TT'lere bakıyorsun.
Sen gazetelere de manşetler attırırdın.
Bu ne lan?
Ertem'den programı niye döndürdün?
Bu kim abi? Neyse.
Galatasaraylı futbolcular sezonu bitirmiştir.
Ne diyor? Duydun mu?
Apo senin de,
Allah kendilerini sıyırmışlardır.
Ben.
Bu kadar.
Apo senin de benim de Rasim üçümüzün de Allah belasını versin.
Aynen öyle.
Üçümüz de ahlaksızız.
Aa!
Ne diyor lan? Kendine bela okudu şu an.
Bravo ya. Biz futbol ahlaksızıyız.
Bravo hocam.
Sinan ve Ertem futbolun Şansal abileriyle birlikte, başka abileriyle birlikte futbolun gülen yüzü, tertemiz yüzleri sizleri kutluyorum ve beyler sizden özür diliyorum böyle konuştuğumuz için.
Futbol ahlaklı.
Bir bayan düşün beni.
Hocam Hülya Avşar'ın sekreter bir film var.
Sarı saçlı iri memeli bir bayan düşün. Sen de benim patronumsun. Sayın patronum. İşte bugün öğlen Sinan Bey'le yemeğe gidecektiniz.
Koy o filmi Ertem.
Akşam hanımefendiyle bir müze açılışına gideceksiniz. Yarın da İzmir'e uçuşunuz var.
Teşekkür ederim.
İzmir'e uçuşunuzu saat kaça alayım?
Teşekkür ederim kızım.
Canım ya.
Hocam elektronik hakem olamaz mı?
Oğlum ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamıyorum. Bu arada ciddi diyorum, zorlanıyorum bazı yerlerde.
Elektronik hakemsiz. Tamam bir sistem kurulur. Değil.
Robot.
Bir robot. N6 böyle bir şey olamaz mı? Elektronik hakem.
Elektronik diyor, elektronik yorumcu da olur mesela.
Anlamaya çalışıyorum.
Hayda. Hocam. Hayda.
Hocam temel Amerika'ya git.
Çantayı alıyor açıyor. Bir dakika diyor ya. Mr. Şener diyor. Mr. Şener.
Mr. Şener kim?
Bey.
İbni Şener. Ha, Mr.
He.
Şener.
Efendi.
Oo, İbne dedi lan.
Abdülkerim abiye bak ya.
Oğlum bura var ya çok farklı arkadaşlar, ciddi diyorum.
Dinliyor musunuz beyler? Bundan sonra Türkçe anlatıyorum.
Beyaz TV'deki.
Biliyorsun bugün biraz böyle hüzünle açtık.
Aslında benim bu akşam Sinan'ı muayene etmem lazım.
Doktor Ahmet Çakar hocam.
Sinan soyunsana kardeşim. Sırtını bir açsana.
Oo, çok tehlikeli.
Sırtımı.
Soyun mu?
Evet bir bakayım sırtına ya.
Yayında mı?
E tabii yayında.
Burada nasıl açayım ben hocam şimdi bu vücudumu falan? Yani ayıp olur insanlara.
E çıksın abi fena mı abi?
Sana bir şey söyleyeyim. Sizin dilinize estetik yaptıracağım.
Oğlum gülmeyeceğim.
Aa, bu psikoloji ve estetik merakı nereden çıktı?
Sizin dilinize sizi Ayşe'ye götüreceğim ben. Anlaşıldı.
Sinan senin dilin estetik. Sinan diyorum. Ertem senin dilin estetikli mi?
Tabii.
He?
Evet.
Biliyorsun. Biliyorsun. Estetikli dilin çok güzel yalan.
Evet. Evet. Evet.
Vallahi
Nereden biliyorsun?
Oğlum bir şey ya, bu arada
ya.
Fenerbahçe teknik direktörü adam ya.
şaşırmıyorum da.
Kim bu der misin adama?
Çok fena, çok fena.
Gelmiş seni tebrik ediyor.
Bir dakika. Hele şarkısı şu.
Hayır.
Işıkları kapat.
Hangisi?
<laughs> Dün gece hiç tanımadım.
Ha, öyle bir şey vardı. Sırf sana benziyor diye sevgilim dedim falan.
Oğlum bunların kafaları çok iyi. Vallahi diyorum bak.
Onu bir sana söyleyelim ver.
Çok iyi kafaları.
Dur hoşuma gitti bu saatte.
Yani çok ciddi diyorum bak.
O müziği ver.
Ben de
Moraliniz bozuksa cumartesi pazar bir girin akşam akşam.
Ertem. Dün gece
Ben mesela geçen akşam.
İzleyin yani.
tanımadım.
Ya mesela geçen akşam.
Var mı arkadaşlar?
Nasıl gülüyor lan?
Severim de Mahmut'u.
Tabii büyük.
Mahmut'u severim. Ben zaman zaman bazen yürüyorduk Hisar'da bizim orada. 3-4 defa yürüdük. Şimdi şunu söyleyeyim.
Sen zaten hocam Sinan Engin'e laf ediyorsun da.
He? Evet.
Gider yaptı her adamı seviyorsun şimdi. Bu adam o zaman kızmanın ne alem, o da seviyor. O da seviyor, sen de seviyorsun.
Sen ölüyü diriyi öptün gözü bana mı diktin?
<laughs> Hayır.
Sen ne
Hayır. Toşak geliyor. Aziz Yıldırım diki bırakıyor.
Allah. Ya sen var ya.
John Benjamin Toşak'ı alıyor.
Ya otur.
Allah sizi kahretmesin.
Otur. Dinletiyorsunuz bize ya.
Ya ayıp.
Ayıptır ya hakikaten.
Ya kardeşim Toşak önemli bir hoca.
Beyler. Beyler. Bırakın beyler.
John
Beyler.
Alo. Rasim bırak bu dik toşak muhabbetlerini ya.
Oha.
Allah aşkına gir reklama lan sen de.
Ya Ertem.
Sumacı Ertem.
Ertem Toşak dedi hocama. Ya bu ne ya? Arkadaş ben anlamıyorum ya. Bu ne ya? İkisi de gittiler. Kardeşim biz itibarsız dandik bir adamı mı söyledik? John Benjamin Toşak.
Malina müziğini istiyorum. Hani bu yapıyorlar
Su fışkırtma ama. Bak üstümüze
Ben bir kere fışkırttım. İstiyorsanız bu akşam da var. Bu akşam fışkırtmayacağım.
Fışkırtma.
Zaten bu akşam fışkırtma.
Ne diyor oğlum? Bir şey değil mi?
Gel sırtına vur.
Gülmüş olabilirim, özür dilerim.
İyi misin? Ha? İyi misin?
Öldü lan Ertem, öldü.
Reklama gidelim istiyorsan.
Adam diyor ki ben nereye geldim?
Reklama git. Reklama git.
Ya niye gidiyor ya?
Adam öldü be.
Adam öldü öldü.
Ya tam bordo gibi değil aslında.
Kırmızımsı bordo.
Kırmızısı karışık.
Buna vişne çürüğü mü derler? Ne derler?
Ne bileyim hocam işte ya.
Efendim?
Ya şuramda uçuk gibi bir şey çıktı.
Evet.
Şimdi kanalı galiba ya.
Vücut direncin düştü Sinan.
Nazar değmiş.
Nazar mı?
Nazar, nazar.
Çok kilo kaybettin de ondan.
Tabii o, kardeşim çok düşmanın var senin.
Para yok, eşek gibi param var.
Ne?
Oo. Oo eşek.
Okunması gereken bir kitap. Özellikle kulüp yöneticilerimize tavsiye ediyorum.
Nereden biliyorsun? Okudun mu ki söylüyorsun?
Anlattı Selahattin abi.
Uy.
Karşınızdayız.
Çok fena.
Beşiktaş tarihi bir maça çıkacak efendim Sinan abi.
Severken kaza yırttı abi. Böyle bir şey.
Şaka yapıyorsun.
Bakar mısın ya?
Aa,
Kaza ya.
Ananı.
Hayret bir şey.
Kazak gitti ama başka şeyler
Rasim sana.
Bu arada bazı yerler ciddi diyorum komik ama gülesim
olmasın abi.
Şuraya bak ya.
gülmeyeceğiz ya.
Bak Ayşe.
Hiç gülüm challenge olduğu için gülmüyorum.
Bana ne yapabilirsin?
Hocam Yıldırım Demirören'e benzetebilirim.
Hani saç ektirebilirsiniz.
Bak seni saç ektirir. Senin yanaklarına botoks yapar.
Botoks olur hocam.
Çeneni doldur.
Her şeyime laf söyletirim, cildime söyletmem.
Kapatmakta kaldım, özür dilerim.
Ayşe seni.
Hocam cildin güzel bir şey demiyorum.
Bu sefer bir tane bana koydu. Hafif böyle yani. Böyle şöyle Yani falan.
Karışma sen gibilerin.
Allah Allah dedim ulan ne yapacağız dedim ha şimdi falan öyle. Neyse ben de bir tane koydum ona vurdum.
Yok hiçbir şey söylemiyorum.
Allah belanı versin. Allah seni kahretsin.
Selamı kavle ya.
Bütün yıl oynamadın. Allah senin belanı versin.
Yedi kapıdan döner dolaşır sana
Ertem sen de yine etki görüyorum.
Şu var ya şu en soldaki.
<laughs> Hafif bir etki görüyorum. Yapma Ertem.
Rasim var ya.
Var ya.
Saçan hoca mısın oğlum kendine gel.
Bu neye benziyor biliyor musun Sinan? Bir şey söyleyeyim mi sana? Bir dakika. Seni aldım dağa kaldırdım. Sakin ol.
Oğlum ağzımı kapatıyorum da o yüzden kapatmadım. Çok <laughs> daha kaldırdım dedi.
Dikkat çekilmesini istediğim tweetlerde şemsiyeyi koyacağım. Çünkü çocukluğumdan beri şemsiyeyi çok severim ve güzel anılarım vardır. Özellikle yağmurlu havalarda şemsiyeyle dolaşmayı severim. Aklınıza da başka bir şey gelmesin. Ha geliyorsa da o sizin hayal gücünüzdür.
Bizim programda mutlaka bir şarkı türkü muhabbeti olacak.
Çok fena.
Marş Ben de Fırat'ın suyunu istiyorum Ertem.
Normali şudur. Normali şudur. Fenerbahçe hakem hatalarıyla kaybetmelidir. Fenerbahçe kaybetmelidir. Rakipleri hakem hataları.
Rasim
Kardeşim.
Bunun kafa güzel ya.
Uyuyor musun orada?
Ya marş çalındı.
Maç anlatıyorum. Herif Fırat'ın Söylüyor onu çekiyorsun.
Saygı.
O onu çekmiyor.
Beni çekeceksin beni.
Apo.
Diyorsun ki onu çekme bunu çek.
Allah. Aynen öyle.
Ya Rasim ya.
Onu çekme beni çek kardeşim.
Sus.
Ben Ahmet Çakar'a bırakıyorum sözü.
Allah Allah. Yasin Hoca'nın bir açıklamasını ekrana getirelim. Ne oldu?
Geç.
İstemsizce gülesi geliyor bu arada insan.
Ali Baytalman haklısın.
Sandal
Yasin arıyor Yasin.
Ali Baytalman haklısın.
Efendim Yasin.
ruhunda hicranını.
Alo.
Ya bir dur Rasim Allah aşkına dur ya. Burası sıcak.
Ya da sıcak ya da sıcak.
Burası sıcak. Çok sıcak abi.
Sıcak değil o.
Yapmayın etmeyin.
Hayır o Yusuf Yusufluğun yarattığı sıcaklık.
Aa, Beşiktaş'ın şampiyonluğu gidiyor mu?
Beyler. Beyler. Bakın hayatınızda hiç Yusuf Yusuf oldunuz mu?
Ne alaka oğlum, ne alaka?
Çok.
Olmuşuzdur.
Çok hocam ben çok hocam çok.
Ben oldum. Ben oldum.
Beyler.
Yusuf Yusuf'un yarattığı iki tane şey.
Beyler.
Önce için içine
Ama Sinan çok rahat
Arkası dolu, arkası dolu konuşalım.
sıcak basar ve büyük abdestini tutamaz.
Arkası dolu.
Türkiye'nin efsane kadrosuyla karşınızdayız.
Ne oluyor ya? Benim içmem lazım. Aa. Tamam hemen. Benim içmem lazım. Ne oluyor ya?
Ertem bunu özellikle içtim.
Gülmeyeceğim. Ağzımı kapatıyorum.
Sevgili seyirciler, Rasim Ozan'a gelen istihbarat neyse birazdan söyleyeceğiz ama Abdülkerim abi. Fenerbahçe Samandıra'da alkışlarla büyük bir coşkuyla karşılanmış.
Rasim Ozan denen arkadaşlar, geçen videosunu attım. O adam Trabzonspor'a gelen.
Arkadaşlar birazdan görüntüleri de ekran...
Charlotte dedi ya Fener'e gitti diye.
Ne oldu?
Onu diyor.
Ayıp ya, ayıp ya. Vallahi sana ayıp. Ne yaptım abi? Ne yaptım?
Ya abi ya alkışlarla büyük bir coşkuyla. Ulan oturduğumuzdan beri, program açıldığından beri suratımı görmüyor musun benim?
Görelim mi?
Yüzümden düşen bin parça.
İyi bir terzi olduğumu bilir misin?
Allah gözü.
Kimin?
Programın benim. Programın adını değiştirelim mi?
Çok iyi dikerim.
İşte bu bir Çok iyi.
Dikersin de kendine dikmiyorsun.
Ha kendime dikmem.
Oradaki bütün hüner tahta cetvelle
Hocam diker.
Hocam diker.
sabundur sabun. Sabunla çizdikten sonra uçlarında toplu iğneyle fix edersin.
Ha, sen de diker.
Aynen öyle.
Döndürürsün.
Sen terzilikte mi yaptın?
Görürsün. Ya ben de her şey.
Vallahi mı?
Hocam diktin mi?
Ya Rasim.
Diyor sabaha kadar dik.
Hocam sen duyuyor musun?
Rasim'in dikti mi derken dikti mi diyor.
Sen geç duyma onu.
Dikmiş adam ya.
Terzi diktim diyor.
Ya Terzi
Sabaha kadar diktim diyor.
Öpüşün ya, öpüşün ya, öpüşün.
Vallahi gel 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 ya.
Öpüşün. Fenerler öpüşün ya.
Gel ya.
Bye bye.
Gel ya.
Bize gönderebilirsiniz, yollayabilirsiniz fotoğraflarınızı ve tweetlerinizi.
Mutlu musun? Çok.
Bir klasik haline geldi. Sezon başından beri birbirlerini öpmedikleri pazar ve pazartesi yok. Sinan abi ne diyorsun bu konu hakkında?
Size ne kıskanmayın kardeşim dostluğumuzu.
Hep yanaktan öpüşüyorlar.
Nereden dudaktan mı öpüşeceğiz erkek erkek?
Hayır, estağfurullah canım yani hep yanakta kafa kafaya, kafa kafaya yani yanaktan öptü böyle toz.
Estağfurullah. Ne yapacağız başka ne yapacağız?
Değişik şekilde öpün, ayağa kalkın birbirinize sarılın, kucağınıza böyle alın birbirinizi.
Olur.
Hop hop.
Instagram'dan
<laughs> Ya bir şey... Yanak diyor, yanaktan öpüyorsunuz. Hep ne yapalım diyor. Diyor kucaktan kucağa. Sonu cidden güldürdü. <laughs> Bay bay arkadaşlar. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.